Spondilit tedavisi görmekteydim.
Türkçe'ye çevir bacım.
Ee, Suna Kutsal deprem dediğim, de diyelim, kamburlaşma, omurgayı komple etkileyen yürüme ve gece sabahlara kadar bitmeyen ağrılar.
Tamam.
Yani şu şekilde sabah yataktan inleyerek ağrıyla ellerinizle uyanıyorsunuz. Gün içerisinde hareket ettikçe açılıp akşam saat beşten sonra da tekrar vücudunuz kilitlenmeye başlıyor. Ee, eşim Allah razı olsun yeri geldiğinde tut beni kaldır. Oturduğunuz yerden bile doğrulamıyorsunuz. Ve bu ağrılarla mücadele ederken iki bin on yedi yılından itibaren de biyolojik iğne de, e, hayatımı idame ettirmeye başladım. Haftada bir kullanıyordum. E, transdermal ürünlerle tanışana kadar. Şu an e, hiçbir şekilde e, iğne kullanmıyorum. Çapa'da kapısına adım atmıyorum. E, Sağlık Bakanlığı'ndan şu an sürekli mesaj geliyor. Raporumuz bitti.